Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Radiyallahu teala anna ve ankum. <clears throat> Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Allah Celle Celaluhu güne güzel bir güne kavuşturuverdi. Verdiği nimetlere binlerce hamdolsun, binlerce şükrolsun. Şükürden azad eylemesin bizleri verdiği nimetlerine karşı Rabbimiz. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Müslümanları zalimlerin, kafirlerin elinde oyuncak eylemesin. Müminleri aziz eylesin değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimizde de geçen hafta yapmış olduğumuz hamdın önemi, elhamdülillah kelimesi, yani hamd nedir, ne değildir, ehemmiyeti, önemi üzerinde bahsetmiştik. Ve yine aynı kaldığımız yerden ve hadis-i şeriflerle de izah etmeye çalışacağız değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve terel melâikete hâfîne min havlil arşi yusebbihûne bihamdi rabbihim ve kudiye beynehum bil hakkı ve kîlel hamdülillahi rabbil âlemin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Allah Celle Celaluhu hamdin önemine binaen, yani hamd kelimesi, elhamdülillah kelimesi, dolayısıyla hamdin önemine binaen Kur'an-ı Kerim'i açar açmaz bize neyi gösteriyor, neyi vahyetmiş? Bak orada Fatiha suresi ve kitabımız Kur'an'a başlarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlarız. Alemlerin Rabbi olan, şu kainatı yoktan var eden, görünen ve görünmeyen bütün alemlerin sahibi olan Allah'a hamdolsun. Çünkü hamd Allah'tan başka hiçbir varlığa yapılmaz. Sadece ve sadece Allahu Teala'ya yapılır. Çünkü Allah her şeyin sahibidir. Allah Celle Celaluhu'dan başka her şey fanidir ve yok olacaktır. Yok olacaktır. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Ayeti kerimelerde de Cenab-ı Hak 23 yerde de elhamdülillah kelimesini ifade etmiş, tekrar edivermiş ve yine İsra suresinin 111. ayeti kerimesi, Allahu alem son ayet olacak. O ayetin içerisinde de her insana şöyle de diye emretmiş. Ve kul, bak sen söyle, sen de, herkese emrediyor. Ne de? Elhamdülillah de diye her insana, her beşere böyle denilmesini Cenab-ı Hak emretmiş. Bakın kardeşlerim, emredivermiş. Onun için her insan kendisine verilen nimete, kendisine verilen güzelliğe, kendisine verilen maddi ve manevi güzelliklerine, her şeyine Cenab-ı Hakk'a karşı ne yapması lazım? Hamd etmesi lazım. Elhamdülillah ya Rabbi, hamd sana mahsustur ya Rabbi. Senden başka hiçbir kimseye ben hamd etmem ya Rabbi. Bu canı sen verdin, sen alırsın. Sen tekrar diriltirsin beni ya Rabbi. Ahirette de hesaba çeker cennetine müminlerini koyacaksın ya Rabbi. Ve terel melaikete hafine min havlel arş yusebbihune bihamdi rabbihim. Ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'e diyor ki ve teral melaikete, ey Habibim bak sen melekleri göreceksin. Hafine min havlel arşı, arşın taşıyan o görevli sorumlu melekleri göreceksin ki onlar arşı taşıyorlar. Rabbin arşını taşıyorlar. Ki yüsebbihune bihamdi rabbihim, Rablerini hamd ederek, o melekler Rablerini hamd ederek, elhamdülillah diyerek, tesbih ederek ne yapar? Arşı taşır, arşı götürürler. Sen melekleri bu halde de göreceksin, görürsün ey Habibim. Ve kudiye beynehum bil hakkı. Dolayısıyla onlar arasında hükmedildi. Ve dediler ki ve kîlelhamdülillah rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diye sözlerini söylediler.
Müfessirler derler ki genelde bu kelimeyle alakalı ahiret aleminde müminler de hamd edecekler, kafirler de hamd edecekler. Müminler hamd edecekler. Niye? Çünkü Cenab-ı Hak müminlerini cennetine koyacak. Onlar şükredip Rablerine hamd edecekler. Kafirler de hamd edecekler. Çünkü Allah-u Teala'nın adil oluşu, adaletle hükmetmesine onlar da ne yapacaklar? Elhamdülillah. O kafirler de diyecekler. Yine müfessir İbn Kesir şöyledir eserinde. Der ki, bütün kainattaki her şey, konuşanı konuşmayanı, bakın, bütün kainattaki her şey, konuşsun konuşmasın, hüküm ve adaletinden dolayı Allah'a hepsi hamd ederler. Bunun içindir ki Allah Celle Celaluhu burada söylerken hamdi sözünü kim söyledi diye de belirtmemiş bakın. Bu elhamdülillah kim demiş ama Cenab-ı Hak vakile denildi ki elhamdülillah Rabbil Alemin denildi diye ifade ediyor. Ama kimin söylediğini Cenab-ı Hak belirtmemiş. Dolayısıyla müfessir İbn Kesir de diyor ki, dolayısıyla Cenab-ı Hak burada kimin dediğini belirtmedi. Bütün yaratıkların ona şahitlik edeceğini, hamd edeceğini diyerekten konuşan ve konuşmayan bütün kainattaki her şey Allah'a hamd edecek diye burada mutlak bir ifadeyle ifade ettiğini zikredivermiş. Bir başka ayeti kerimede değerli kardeşlerim, ve huvallahu la ilahe illahu. İşte o Allah ki kendisinden başka ilah yok. O Allah birdir. O tektir. O kendisinden başka ilah, ondan başka ilah yoktur. Lehül hamdü fil ula vel ahire. Önünde de sonunda da ne yaparlar? Hamd ona aittir. Hamd onundur. Yani her şeyin önü de sonunda da hamd edilir ve hamd de Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Ve dolayısıyla ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun, ve ancak ona döndürüleceksiniz diye Cenab-ı Hak hamdin kendisine ait olduğunu bu ayeti kerimede de böyle ifade ediyor. Yine cennetliklerin şu halinden de bize ifade ediyor Cenab-ı Hak. Da'vahum fiha subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiri da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.
Cennetliklerin oradaki duaları da şudur. Sübhaneke Allahümme diye, Ya Rabbi biz seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz Ya Rabbi. Ve tahiyyetuhum fiha selam. Ve onların, müminlerin cennetteki birbirine karşı iltifatları selam, esenlik sizin üzerinize olsun. Bak cennete geldik, cennettesiniz diye birbirlerine selam kelimesini takdim ederler. Ve ahiru da'vahum. Ve dolayısıyla oradaki son cümleleri, son sözleri de, son duaları da nedir? Dolayısıyla dualarının sonunda ne derler? Enelhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Evet, hadis-i şeriflerden bakalım kardeşlerim. Hadis-i şeriflerde hamd nasıl anlatılıvermiş, onu da ifade edeyim. Ve an Ebi Musa radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Musa el-Eş'ari Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de şu hadisi şerifi naklediyor. Allah Resulü buyurmuşlar ki, kal, İzâ mâte veledul abdi. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu o kullarından bir kimsenin çocuğu öldüğü zaman Kâle Allahu Teala li melâketi, meleklerine şöyle dermiş. Dermiş ki kabatum velede abdi, benim kulumun oğlunu, evladını, yani benim kulumun evladının ruhunu aldınız, kabzettiniz mi? Feyekulûne, melekler derler mi? Naam ya Rabbi, evet aldık. Yani senin kulunun göz bebeği olan evladını aldık. Cenab-ı Hak tekrar yine sorarmış. Feyekûlü kabazdum semeratu fuadi. Yani benim kulumun gönlünün meyvesi olan o evladı, bakın evlada gönül meyvesi diyor Cenab-ı Hak. Benim kulumun o gönül meyvesi olan o evladını aldınız mı? Ruhunu kabzettiniz mi? Melekler derler ki evet ya Rabbi. Cenab-ı Hak tekrar soruyor feyekul. Peki diyor mâzâ kâle abdi. Siz kulumun gönlünün meyvesi olan evladını aldınız da kulum ne dedi? Yani bu ölüm hadisesini nasıl karşıladı? Siz alınca evladını ne dedi, ağzından neler çıkardı? Melekler de diyorlar ki feyekulûne hamideke ya Rabbi, sana hamd ettiler. Elhamdülillah dediler.
Ve istirca de yaptılar. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz haktan geldik, yine hakka döneceğiz dediler. Yani ağızlarından kötü bir kelime, kötü bir cümle ortaya çıkmadı. İsyan da etmediler, sabrettiler ve sana karşı da elhamdülillah, inna lillah ve inna ileyhi raciun dediler dedi. Öyle deyince feyekulullahu Teala, Cenab-ı Hak dedi ki bu sefer İbnu li abdi beyten fil cenneti ve semmuhu beytel hamd. Bakın, madem kulum bu şekilde karşıladı, böyle deyiverdi, bana hamd etti, isyan etmedi. O zaman ona cennette bir ev, bir köşk yapın, tamam mı? O köşkün adını da üzerine de yazın yani, köşkün ismini de koyun. Deyin ki bu beyt, Beytül Hamd, hamd evi diye koyun. Evladını aldık, isyan etmedi, elhamdülillah dedi. Ben de ona bunun karşılığında Beytül Hamd, hamd evi, bir köşkü ona takdim edeceğim, nimetlendireceğim diyor. Bakın yani. Demek ki değerli kardeşlerim, öyle yani sıkıntılar, musibetler, belalar zaten hepimize gelecek. Hayat bir imtihan dünyası. Hepimiz imtihan edileceğiz. Hani hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani bir kişi malı ile, canı ile, evladı ile ne yapılır? Rabbına kavuşuncaya kadar imtihan edilir, imtihan. Rabbına kavuşuncaya kadar kişi kendi canı ile, bedeniyle imtihan edilir. Sıkıntıları, dertleriyle. Kişi malı ile imtihan edilir ve kişi evladı ile imtihan edilir. Ta ki ölüp de Cenab-ı Hakk'a kavuşuncaya kadar imtihan edilir. O kulundan dolayısıyla bunlara sabreder, bunlara katlanır, isyan etmez, hamd eder ise ben de o nimeti vereceğim, kulumu karşıladığımda tertemiz bir hale getireceğim diyor. Ama şu bir gerçek ki zahmetsiz rahmette olmuyor değerli kardeşlerim. Demek ki şükür ne zaman yapılması lazım? Daha çok verilen nimetlere karşı, yapılan iyiliklere karşı teşekkür ifadesi olaraktan elhamdülillah demek lazım. Yani şükür kelimesi elhamdülillah, çok şükür ya Rabbi diyebildiğimiz gibi elhamdülillah kelimesini de söyleriz.
Her zaman ve her yerde, her durumda en güzel övgülere layık olan Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla onun yüceliğini, Rablığının kabul edilmesinin en kısa yolu da bir noktada elhamdülillah. Çünkü hamd Allah'tan başka hiçbir varlığa katiyen yapılmaz değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoşuna giden bir şey olduğu zaman bakın kendisine güzel bir nimet geldiğinde, hoşlandığında şöyle dua edermiş Allah Resulü. Elhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmül salihat. Rabbime hamdolsun. Allah'a Teala yararlı şeyler onun nimetiyle tamamlanır diye dolayısıyla böyle diyor. Allah'a ki hamdolsun Allahu Teala'ya ki yararlı şeyler onun verdiği nimetle tamamlanır. Tamam, yani her gün olacak nimet gelecek değil, bazen de sıkıntı gelir. Sıkıntı geldiğinde veya hoşlanmadığı bir şey gördüğünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanda şöyle dermiş. Elhamdülillah ala kulli hal. Elhamdülillahi ala kulli hal. Her halükarda, her hale elhamdülillah deyip sıkıntıda da yine Allah'a ne yapar? Hamd edermiş değerli kardeşler. Rabbimizin Esma-i Hüsna'sından en güzel isimlerinden birisi de nedir? Hamid'dir. Ne demek Hamid? Hamid ancak kendisine hamdü sena olunan bütün varlığın diliyle biricik efendim övülen, methedilen tek varlık Allah Celle Celaluhu'dur. Allahu Teala'dır. Ve Peygamber Efendimizin isimleri de yine aynı şekilde hamd kelimesinden Hamid Cenab-ı Hakk'ın ismi de oradan geliyor. Peygamber Efendimiz'e verilen isimler Ahmet kelimesi, Mahmud kelimesi, Muhammed kelimesi de aynı kökten gelinen ve dolayısıyla çok övülen, övülmüş manalarına taşıyan bu kelimeler Peygamber Efendimiz'e isim olmuş değerli kardeşlerim. En çok hamd eden kul olduğu için Ahmet adı verilmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamber Efendimizin bir cennette taşıdığı bir sancak var, livası var. O livanın, o sancağın adı hamd sancağıdır. Bütün peygamberler ümmetleriyle beraber hepsi Peygamber Efendimizin Livaül Hamdi'nin altında toplanacaklardır değerli kardeşlerim. Peygamberimiz ve biz de o bayrağın altında inşallah, o sancağın altında, hamd sancağının altında toplanacağız inşallah kardeşlerim. Yine aynı şekilde Makamı Mahmud denilen bir makam var. Bu da kullardan sadece bir kişiye nasip olacak ve bu makam da nedir? Şefaat makamıdır. Ezan duasında da okurken makamı Mahmud diyerekten de orada ifade ederiz. Ya Rabbi sen o bir makam var, o makamı da Peygamber Efendimiz'e ver diye ezan duasını da okuruz ezanlar okunduğu zaman. Yine ümmeti Muhammed'in adı da nedir? Hammadun'dur. Nedir Hammadun? Çokça hamd edenler demek yani. Çokça hamd edenler deyivermek ve dolayısıyla biz günde 5 vakit namazı kılıyorsa 40 kere ne diyoruz? Elhamdülillah kelimesini okumuş oluyoruz değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu değerli kardeşlerim bizleri hamd eden kullarından eylesin. Livaül Hamd altında Peygamber Efendimizle şurada böyle cem olduğumuz gibi orada onun sancağı altında bulunmayı da bizlere nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun, hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Cumamız mübarek olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.